Evde beraber bir şeyler mi yapsanız? Mesela romantik film mi izleseniz? Ha? Ne dersin?
İyi fikir. O zaman biz şimdi seninle gidelim. Böyle güzel birkaç film seçelim. Böyle yiyecek içecek bir şeyler alalım. Sonra buraya geri döneriz.
Tamam.
Selam. Biraz konuşalım mı?
Konuşuruz tabii de bizim Sanem'le küçük bir işimiz var ama yarım saate halleder döneriz. Sen burada bekle, dönünce konuşuruz. Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz.
Selam Gizem.
Selam.
Öncelikle geçmiş olsun. Yani biliyorum ben abinle pek anlaşamazdım. Yani hatta sık sık da birbirimize girdik. Yani sen de pek anlaşamıyorsun. Ama tabii ne olursa olsun abindir. Yani abinin başına gelen bu olaya çok üzüldüm açıkçası. Hani senin için yapabileceğim herhangi bir şey olursa...
Çok teşekkür ederim Şevkat. Çok sağ ol. Ya Esin galeride beklememi istedi ama ya hiç bekleyesim yok. Sen ilgilenebilir misin acaba?
Ah, tamam tamam. Problem değil, ben beklerim burada ya. Sen çık git biraz kafanı dağıt. Doğru, haklısın. Ben burada ben şey tamam.
Teşekkür ederim. Çok naziksin.
Rica ederim.
Yok, açmıyor. Nerede bu kız ya?
Bilmiyorum, ben de aradım, ulaşamıyorum. Hatta iş yerini aradım, hiç uğramamış. Bora'nın gözaltına alınma durumu onun moralini çok bozdu.
İyi de onlar Bora ile hiç anlaşamıyorlardı ki. Kedi köpek gibi kavga ediyorlardı. Ne saçmalıyorum ben ya. Tamam anlaşamıyorlardı da yani kardeşler sonuçta. Bora onun canı kanı. Üzülmez mi kız? Ne kadar yıpranmıştır şimdi. Ya biz nasıl bu kadar yalnız bıraktık onu?
Evet, aynen öyle. İşte kendi bu iddia olayına kaptırdık, arada kaynadı gitti.
Ya benim ne zaman ona ihtiyacım olsa o her zaman benim yanımda oldu. Benim yaptığıma bak şimdi. Ya ben nasıl bu kadar kör olabilirim?
Ya gelsin konuşuruz.
Alo, hayırdır Gizem?
Şevkat, seninle biraz konuşabilir miyiz?
Tamam, konuşak. Ben şimdi eve geçiyorum. İstiyorsan gel, hem yemek yeriz hem Esin de seni merak ediyordu zaten, görüşmüş olursunuz.
Yok, ben gelmeyeyim. Sen gel olur mu? Ama Esin duymasın lütfen. Şevkat, senden başka konuşacak kimsem yok. Lütfen.
İyi tamam, ben o zaman gelirim, tamam. Hadi. Arkadaş bu nasıl iştir ya? Bu nasıl zamanlamadır ya? Hayır kızın sesi de çok kötü geliyordu şimdi ona. Ne yapayım o zaman ben? Esin'in keseceği cezaya razı olacağız artık. Hay Allah'ım ya. Ya şimdi sana üzülme diyeceğim ama boşa gidecek biliyorum. Ama en azından yani kendini bu kadar hırpalamana gerek yok. Sonuçta cezasını çekecek ki gerçeği öğrensin değil mi?
Orası öyle ama sorun sadece üzülme olayı değil Şevkat. Bora ifadesinde suçtan kurtulmak için bir iki olayda beni şahit göstermiş. Benim evde olduğumu söylemiş. Ama öyle bir şey yok. Şimdi ben ifade vereceğim. Yani doğruyu söylesem hapse girecek. Yalan söylesem içim rahat etmeyecek. Ne yapmalıyım sence Şevkat?
Yani zor bir durum tabii. Bir tarafta öyle ya da böyle abin, öbür tarafta vicdanın, adalet anlayışın.
Aynen öyle.
Fakat ya gerçeklerin er ya da geç gün ışığına çıkmak gibi bir özelliği vardır. Yani sen bugün söylemesen o gerçek dönüp dolaşıp illaki Bora'yı bulacak.
Yani doğruyu söyle diyorsun.
Yok, sen bilirsin diyor. Ya söylesen de söylemesen de sonuç aynı olacak. Sadece biraz ertelenmiş olacak.
Ama yani benim ne dersem kimin nereden haberi olacak ki? Ay of, kafam çok karışık.
Ya zaten senin adalet anlayışın, vicdanın şu an buradaki kıvranmandan belli. Ya bugün söylemesen dayanamayıp yarın söyleyeceksin. Bazen birini korumaya çalışırken ona kötülük yapabiliriz. Bence bu süreçte ona yapacağın en büyük iyilik gerçeği görmesini sağlayacak bir fırsat sunmak. Ha bu demek değildir ki onu yalnız bırakacaksın. Aksine kardeşi olarak bu süreçte onun devamlı yanında olacaksın.
Sen ne iyi bir adamsın Şevkat ya.
Ya bunu bir ara Esin'e de söylesene. Vallahi şimdi evde elinde maşa beni bekliyordur ha. Ya bu arada Esin demişken e, benim eve gitmem gerekiyor. Yani devam etmek isterdim ama e, istiyorsan sen de gel evde devam edelim.
Yok, ben gelmeyeyim eve. Bu aralar Esin'i görmesem iyi olur.
İyi, sen bilirsin. Ee, bu arada beni ne zaman istersen arayabilirsin, samimi söylüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben de çay için teşekkür ederim. Kalkayım o zaman.
Tamam, sen de canını sıkma artık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.